Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok beklediğiniz seri. Vallahi ben de çok bekliyordum. Allah çarpsın vallahi bütün görevleri bitirdim oğlum. Bir saniye, bütün görevleri bitirmiş miyim? He, bütün görevleri bitirememişim ama sonuçta bütün görevleri bitirdim sayıyorum ben. Çünkü burada bir sürü görev vardı.
Allah Allah Allah.
Ve neredeyse hepsini bitirdim. 20. seviyeye kadar geldim. 27 tane ödül var. Bir sürü mega kutu, bir sürü küçük kutu, bir sürü de büyük kutu var arkadaşlar. Bugün onları açacağız ve tabii ki de sizin verdiğiniz taktiklerle yapacağız bunları. Ama öncelikle like atıp abone olmayanlar hala var mı? Allah'ım ya, vallahi ayıp ediyorsunuz ya. Hadi artık abone olun ve like atın. Bu serinin devamı için sizden bu videoya en az 3000 like bekliyorum. Umarım karakter çıkar. Lütfen karakter çıksın ya. Bildirimleri açmayı unutmayın. Artık başlayalım. Şimdi hemen başlıyoruz. J S J o ne la? J J S K K O U L O E Ü. Her neyse, kardeşimiz demiş ki karakter çıkartma taktiği. Abi Griff'i dene, ultiyi doldur, ateş edeni öldür, sonra ultiye at, çık, 3 büyük bir tane mega kutu aç demiş. Tam olarak hiçbir şey anlamadım ama dur bir dakika şimdi anlayacağım. Şimdi bunu deneme arasına giriyoruz. Bunu doğru anladım arkadaşlar. Şimdi diyor ki ultini doldur diyor, ateş edeni öldür diyor. Hemen ultimizi dolduralım arkadaşlar. Tamam, ultimizi doldurduk, ateş edeni öldüreceğiz, ultiyi atıp çıkacağız. Tamam, anlamışım la, çok da anlamamazlık yapmamaya gerek yok. Tamam, anlamışım. Hemen bunu da öldürelim. Oğlum ölür müsün hadi. Tamam, bu öldü. Ultiyi de attım böyle. Ve çıktım. Yaptım galiba. Galiba yaptım. 3 tane büyük kutu, bir tane de mega kutu açacağız arkadaşlar. Hemen ilk mega kutumuzla başlıyoruz. Lütfen 6 yazar mısın ya? En azından aksesuar çıksın. Gayet güzel. Yani 6 yazması benim için çok iyi arkadaşlar. Çünkü aksesuar da lazım. Karakter de lazım evet, ama aksesuar daha lazım. Çünkü çok fazla karakterin aksesuarı yok şu an. Hadi güzel bir aksesuar çıksın. Brock'un roket bağlar aksesuarı. Bak bu güzel işte. Roket atıyor böyle, kocaman bir şey atıyor galiba. O değil mi? Etrafındaki zemini patlatır ve kendini havaya fırlatır. He, o değilmiş. Ama olsun, hiç yoktan iyidir arkadaşlar. Gayet güzel. Jeton katlayıcımızı da aldık. Hiç fena değil. Güzel bir aksesuarla başladık videoya arkadaşlar. 3 tane de büyük kutu açacaktık. Şu savaş kutusunu bir aradan çıkartmak istiyorum. Zaten bunlarda bir şey gelmiyor. Tamam. 3 tane büyük kutu açıyorum. Bunlardan acaba bir aksesuar gelir mi? Vallahi en son büyük kutulardan arkadaşlar kuru çıkmıştı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama ya çok iyiydi o video. O yüzden büyük kutulardan da umutluyum yani, ne yalan söyleyeyim yani Crow çıktı ya, gerçekten umutluyum. Sandy ve B de oradan çıkmıştı ama bunlardan bir şey çıkmadı. Tamam, sağlık olsun. Bu görev bu kadar da aksesuar çıkarttık. Teşekkür ederim. Şimdi bir sonraki göreve geçiyoruz. Bella kardeşim demiş ki abi hiç çıkmayan karakteri dene, ultisini doldurup en sona atıp hemen çıkış yap, bana öyle Colette çıktı demiş. Vallahi hiç çıkmayan karakter varsa o da nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Piper olabilir, Spike olabilir, Griff de olabilir, Genie de olabilir, vallahi Byron da olabilir, Mr. P de olabilir, yani Leon da olabilir aslında, Amber de olabilir, yani Gale dede de olabilir, Ash de çıkmadı, Lou da olabilir, vallahi ne bileyim, hiçbiri bunların hiçbiri çıkmıyor oğlum ya. <laughs> Allah'ım ya, bak yine yaramı deştiniz ya.
İyi misin tatlım? Hiçbir şey yemedin.
Ya, merak etme anne. Ben büyük bir oğlanım. Bana bir şey olmaz.
Tamam, ben Ember'i seçiyorum. Ultisini dolduracağız arkadaşlar. Gidip en sona atacağız ve hemen çıkış yapacağız. Hemen bakalım. Şimdi ultimizi şurada dolduralım arkadaşlar. Oğlum nasıl dolmadı ya? Tamam, ultimiz doldu arkadaşlar. Ultiyi şuraya atıyorum ve direkt çıkıyorum. Acaba ultiyi ateş etsem mi? Tamam, bir de ulti ateş edeyim de o kadar ayıp olmasın yani. Ultiye de ateş ettim ve hemen çıktım. Tamam, yaptım galiba. Şimdi Colette çıkmış arkadaşlar. Bakalım bize ne çıkacak. Mega kutu açıyorum yine. Lütfen altı yazar mı? Ya altı yazsın. Başka bir şey istemem ya. Altı yazması lazım ya. Gayet güzel, <laughs> gayet güzel altı yazdı. Çok güzel. Oğlum vallahi şöyle altı yazınca çok mutlu oluyorum ya. Tamam, bu karakter de işe yaradı. Umarım güzel bir aksesuar çıkar. Karakterden ziyade bunun yer sarsıcı. Bu ne la? Bu süper saldırısı sırasında ayağıyla yere çok güçlü bir vuruş yaparak yakındaki düşmanlar 1,5 saniyeyle yavaşlatır. Ya hiçbir şey yaramıyor muhtemelen. <laughs> Olsun, sıkıntı yok. 400 bu arada şey geldi. Jeton katlayıcı geldi. Fena değil. Tamam, sıkıntı yok. Böyle şeyler olabilir arkadaşlar. Şunları da açalım da arada boş gitmeyelim. Tamam, şurada roket paketimiz varmış. Rozet paketi, bunu da alalım. Aa oğlum çok güzel bunlar. Tamam güzel, bunlar da güzel geldi. Bir de şunu da açayım lan. Hadi lan, bundan bir şey gelir mi acaba? Bundan da bir şey gelmedi. Sağlık olsun, sıkıntı yok. Yani yine aksesuar çıkartmaya başladık. Hiç yoktan 6 yazdık, gayet iyi. Bulut Karabay fan kardeşim demiş ki karakter çıkartma taktiği %1 milyon işe yarıyor. Oha, hadi lan işe yarasın. Taktik: içerik üreticisine Lex yaz. Bir mega kutu aç, kesin karakter. 10 kere denedim, 10'unda da işe yaradı. Oha oğlum nasıl lan? 10 kere denemiş, 10'unda da işe yaramış.
Bak sen. Vay canına.
Gidip şuraya Lex yazacağız. Oğlum Lex kim la? Biz bunları destekliyoruz da bunlar kim oğlum ya? Hadi oğlum ne olur karakter gelsin. Çocuk 10 kere yapmış, 10'unda da karakter gelmiş. Son mega kutumuz kalmış zaten. Bundan sonra büyük kutularla devam edeceğiz. Ne olur karakter gelsin. Ya ne karakteri oğlum? 6 bile yazmadı ya. Neyse, sıkıntı yok arkadaşlar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben şu çerçöpü bir toplayayım mı? Ya çerçöp de değil mi şunlar da? <laughs> Oğlum bunlara da çerçöp deme ya. Ayıp ya. Tamam, bunları da alayım hemen. Altınlar lazım, biliyorsunuz ki seviye basarken altınlar çok işe yarıyor. Tamam, bunları topladım. Şimdi ne yapsak, şunu Crow'a mı alsam ya? Bakayım bir. Ben bunu bir kere aşağı inerken yanlışlıkla birisini almıştım. Hatırlıyorum ben o anı. Crow 5 seviye kalmış. Diğerleri çok seviye ama Crow 5 seviye kalmış. Tamam, ben Crow'a vereceğim. Şimdi bu taktik işe yaramadı. Bir sonraki taktiğe geçiyoruz. Çizgi filme doğru kardeşim demiş ki karakter çıkartma taktiği. Profilini cini yap. Sonra deneme mağarasına gir. Tüm robotları yanına çek. Sonra hepsini öldür. Ondan sonra 5 büyük kutu aç abi. İnşallah olursun abi. Hiç almadım. Ne olur lan, seviliyorsun kral. 100.000 abone olursun inşallah. Vallahi bütün iyi dileklerini <laughs> söylemiş ya. Adamsın lan sen. Tamam, aldım seni de. Şimdi yalnız profilimize cini yapacağız da profili cini bir saniye. Profili cini yapacağız. Bu simge için cini gerekir. Oğlum bende cini yok. Allah'ım ya.
Oğlum profilim nasıl cin yapayım? Cin yok ki. Ya neyse o zaman cin ile deneme mağarasına girelim. Profil öyle dursun veya profil değiştirse. Ya profil öyle dursun. Cin ile biz deneme mağarasına girelim arkadaşlar. Çocuğun dediğini yapmam lazım. Şimdi bütün robotları yanımıza çekeceğiz ama onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Oğlum bütün robotları nasıl yanımıza çekeceğiz la acaba? Bir saniye şuraya doğru bir ben bir ultimi doldurayım şundan da. Tamam ultimizi doldurdum ama bütün robotları nasıl yanıma çekeceğim ya? Mesela şöyle yapsam ne olur ki? Hiçbir şey yaramadı oğlum. Ya ben bütün robotları nasıl yanıma çekeyim oğlum? Sen ne dedin ya?
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinleyen olur.
Tamam şunu yanıma çektim. Bu burada duruyor değil mi? İnşallah duruyordur. Ne olur dur oğlum orada ya. Şöyle hemen ultimizi tekrardan dolduralım arkadaşlar. Tamam ultiyi doldurduk. Şunu da yanıma çektim. Gayet güzel. Tamam gitmiyorlar arkadaşlar, gayet güzel. Tamam böyle böyle yapabiliriz bence. Ultim tekrar geldi arkadaşlar. Ultiyle şuna vursam ölür mü acaba? Tamam ha şunu geldi, bu geldi. Bunun gelmesi iyi öldü. Evet bunu da buradan çekelim. Sen de burada dur. Tamam 3 tanesi çektim. Bütün hepsiyle çekmekle uğraşırsam sabaha kadar sürer bu. Öldürüyorum bunları. Sen de öl. Sana da bir ulti atayım. Oha bu arada ultimiz hasar vermiyormuş arkadaşlar. Tamam sıkıntı yok. Bir de bir şey diyeceğim ben şu cini ile oynarken ya. Bir daha bir dakika. Şimdi duvarın içinden çekebiliyorduk galiba. Acaba biz duvarın içinden gelip şunu çekersek ne olur ki la? Çektim.
Abi ne yapıyorsun ya?
Vallahi iyiyim kanka, sen ne yapıyorsun?
Abi ya vallahi bayağıdır orada çıkmıyordum, iyi oldu. Vallahi bile çok uzun zamandır çıkmıyordum oradan ya, süper oldu.
Oğlum niye öldürdün beni? Ya Allah'ım ya, bir de arkasını dönüyor. Neyse taktik yaptık biz oğlum, ne yapıyoruz diye. Şimdi ne yapıyorduk? Gidiyorduk 5 tane büyük kutu açacağız. Hadi oğlum ne olur la. La lütfen bir şey gelsin ya. Lütfen ya. Hadi oğlum. Aha bir şey geliyor lan. Mortis şeyi çıktı. Combo çağır. Mortis küreğini döndürmeye başlar ve etrafındaki tüm düşmanlara 1300 hasar verir. Gayet güzel, gayet güzel. Aksesuar çıkması çok iyi oldu. Şimdi aa! Oğlum savaş kutusundan da aksesuar geldi. Stüdyo etki alanına giren takım arkadaşlarını ve kendini hızlandıran bir güçlendirici bırakır. Mükemmel lan bu. Gayet güzel. Bayağı bir aksesuar çıkarttık lan bu bölümde. Hemen ikinciyi açıyoruz. Bundan da aksesuar geldi. Çok iyi. Sen de 2 saniye uyuyakalır ve tüm sağlığı yenilenmiş bir şekilde uyanır. Oha oğlum ben bunu hiç görmemiştim lan. Çok güzel. Üçüncüyü açıyorum. Bundan da gelir mi? Yok artık bundan da gelmez. Arda 3 tane çıktı yani yeter artık. Dördüncüyü açıyorum. Bundan gelir mi? Bundan da gelmedi, tamam. Ve son büyük kutumuzu da açıyorum bu taktik ile beraber. Bundan da bir şey gelmedi. Olsun sıkıntı yok. Bayağı bir fazla şey çıkarttık la. Şimdi burada iki tane kutu kaldı. Bir savaş kutusu, bir büyük kutu. Ben şunu da Crow'a alacağım. Bir Crow'un seviyesi zaten gelmemişti arkadaşlar. Crow'a yazık ya. Vallahi üzülüyorum, şimdi tipe bak. Tamam bunu da aldım. Son iki tane kutu kaldı. Bunları da artık kendi taktiğimle açacağım. Savaş kutusunda değil de büyük kutusunu öyle açacağım arkadaşlar. Savaş kutusunda zaten bir şey çıkmıyor. Yalnız bir şey çıkmıyor dedik de az önce sütünün aksesuar çıktı. Neyse çaktırmayın arkadaşlar.
Şimdi son kutuyu açarken taktiğimizi uyguluyorum. Arkadaşlar eğer hala abone olmayanlar varsa vallahi çok üzülürüm ya. 100.000 abone olmamı desteklemek istiyorsanız abone olmayı kesin ama kesin unutmayın. Bugün çok fazla aksesuar çıkardık. Bu taktik bayağı işe yarıyor. Abone olun, videoyu beğenin ve yorumlara da yeni taktikler yazmayı unutmayın. Yeni taktikler yazmanız lazım çünkü arkadaşlar taktikler bitti artık. Yeni taktikler yazın yorumlara, tamam mı? Bir sonraki videoda onları deneyeceğim. Ve bu videoya 3000 like gelmesi lazım. Yoksa yeni seri gelmez. Ama muhtemelen gelir yani, siz adamın dibisiniz oğlum. Siz zaten atıyorsunuz like'lar. Ben niye istiyorsam. He bir de aralarınızda bildirimleri açmayanlar vermiş. Oğlum bildirimleri niye açmıyorsunuz lan? Bildirime tıklıyorsunuz, tamam mı? Ne oluyor ben size onu da anlatayım. Ya çok boş yaptım ya. Neyse bildirimleri de açıyorum artık. Yemin ediyorum var ya 2 saattir konuşuyorum. Eğer hiçbir şey çıkmazsa kafayı yiyebilirim. Hadi oğlum. Hiçbir şey çıkmadı değil mi? Bunlar mıydı yani? 2 saattir konuşuyorum, bunlar mı çıktı? Allah'ım ya. Evet. Taktikler bitti. Burada kutu var mı? Yok muhtemelen. Evet, burada da kutu yok. Olsun olsun. Kaç tane aksesuar çıkartmışız, bir onlara bakmak istiyorum. Şimdi burada bir tane şu çıktı. Gayet güzel ama ben bunu beğenmedim çok. Tamam, bu bir. Dynamite'da çıkmıştı zaten. Bu önceki bölümden çıkmıştı. Bunu saymıyorum o yüzden. Stu'nun çıktı. Aa, Stu'nun 2 tane çıktı galiba. Vallahi hatırlamıyorum ki ya. Neyse 2 oldu. 3 mü oldu? 4. 3 tane mi çıktı? Ya oğlum bir sürü çıktı işte. <laughs> Bundan daha 4 çıktı. Tamam, 4 öldü sanırım. İnşallah 4'ü sayıyordur ya. Bundan 5 öldü. Yo 5 6 oldu. 2 tanesi de çıktı. Gayet güzel, 6. Mortis 2 çıktı. Evet, bunu da biliyorum. 7 ve bu kadar. 7 tane aksesuar çıkmış bir bölümde. Oha oğlum, ben bu rekorum olabilir lan benim. Vallahi billahi aksesuar çıkartma rekorumu kırmış olabilirim. Her neyse. Arkadaşlar umarım video hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yorumlara yeni karakter çıkartma taktikleri yazmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.